Hocam! Hocam bir dakika.
Ne oldu Şadiye?
Hocam ablamı arıyorum. Sen nerede olduğunu biliyor musun? Böyle bir şeysi vardı. Hazine kutusu derdi. Bir baktım evde yok. Biz evde yokken almış herhalde. Sonra benim de içime bir kurt düştü. Ben de hemen koştum Hafsa teyzeye gittim. Sonra komşusu dedi ki evvelki gün Hakk'ın rahmetine kavuşmuş o.
Tamam kızım tamam, bir sakin ol.
Hocam sonra koştum, ne yapacağımı bilemedim. Necati abiye gittim. Necati abi de hapse düşmüş. Ya şimdi benim ablam ne yapar, nereye gider hocam? Sana bir şey söyledi mi, sen biliyor musun nerede?
Şadiye hadi gel kızım, seninle biz biraz oturup konuşalım gel.
Nereyi kazanmış abla?
Hukuk.
Hep avukat olacağım diyordu zaten. Çalıştı, didindi, başardı işte değil mi hocam? İstanbul'da yani şimdi.
Mutlaka öyledir. Yakında benimle bağlantı kurar. Çünkü okula kaydolmak için bazı belgelere ihtiyacı olacak.
İyi oldu. Vallahi çok sevindim ben. Zaten burada olsa ne uzar ne kısalırdı. Ben şimdi kim bilir bir daha ne zaman görürüm onu. Hocam ararsa falan ablama siz şey deyin. Ya da demeyin bir şey. Arkasına bile bakmasın artık o.
Şadiye, keşke zamanında okulu bırakmak zorunda kalmasaydı.
Diploman nerede?
Diploma? Şu evrak bu olmaz mı? Yetmez mi?
Olmaz. Diploma olmadan olmaz. Nereden bileceğim ben senin lise mezunu olduğunu? Ya çakıp sınıfta kaldıysan?
Olur mu hocam? Birincilikle mezun oldum ben. Yani şey bakımından alamadım. Ayrılmam gerekti acilen o bakımdan. Yoksa olurdu da sizin okulun faksına faks çekse bizim okul.
Senin okuma yazman da yok galiba. Bak burada ne yazıyor? Diploma aslı. Eylül'ün 7'sine kadar burada yazılı evrakların hepsini tamamlayacaksın. Yoksa kayıt mayıt yaptıramazsın. Evet, sıradaki.
Of. Hiçbir işim şöyle kolaycıktan hallolmaz zaten. Neyse, şikayet etmeyeceğim. Kendi kafasızlığı. Al diplomanı öyle çık yola değil mi? Onu bunu düşünecek hal mi bıraktılar insanda?
Gördün mü nasıl düştü? Kızlar benim kayıttan önce bir hocaya uğramam lazım.
Ya nereden çıktı şimdi hocam hoca ya? Kerim'le Oğuz'un partisine geç kalacağız.
Evet. Kızım havuz partisi akşama kadar orada kaçmıyor ya. Amcamın selamını söyleyip çıkacağım hemen, bir şey yok. Ha, bütün sene işimiz düşecek adama belli ki. Şişt, tanıdık hoca bulmuşken. Hadi siz şurada oturun, ben geliyorum hemen.
O ne ya? Çok kötü.
Melek.
Hı.
Ağlıyor musun sen?
Yok ağlamıyorum. Gözüme bir şey kaçtı rüzgardan.
Hayda. Söz vermiştin bana ağlamayacağım diye.
Yok ağlamıyorum zaten. Mehmet başhekimle konuştum. Söz veremem ama elimden geleni yaparım dedi. İlaç firmalarıyla da konuşacak. İşte bedava ilaç bulmanın bir yolunu bulacakmış. Tahlillerde de sorun çıkarmayacaklar. Ama bir an önce tedaviye başlaması şart dedi.
Tamam. Hallederiz.
Mehmet tamam deme ya. Şart diyorum.
Niye tamam diyorum? Tamam diyorum işte ya. Hallederiz.
İhmal etme yani.
Hayır, ihmal etmem. Bana bak. Şş, merak etme. Daha Şadiye doğuracak. Bebeği teslim edeceğiz. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Tamam mı? Sen de ne olur ağlama ama. Ya da işte gözüne dikkat et, toz kaçırma.
Şey teyze ya, bu adresi biliyor musun? Ben arıyorum da.
Evet, ben o tarafa gidiyorum. Sana göstereyim. Hadi gel benimle.
Heh. Sağ ol ya.
Ne dedim ben sana? Yabancılara sokulma, her söylenene inanma demedim mi? Sakın ha sakın. Sokar seni eve, satar matar. Ne yapacaksın o zaman? Hiç geçmiş olacağı fer bez getir. Bırak gitsin. Sen sonra sonra bulursun.
Gelmiyor musun kızım?
Teyze yok ya, sen şey yap git, ben bakacağım.
Allah Allah.
Kızlar, hadi şu kayıt işini bitirelim ya. Şu hayatta bir avukat olmam eksikti, o da olsun tam olsun bari.
Sen daha bu seneden devamsızlıktan atılırsın. Boşuna kayıt falan olma bence.
<laughs> Sonra amcam da koysun beni uçağa. Cambridge at antrenörlüğü. Yok canım olmaz. Burada işte dalgamıza bakıyoruz. Şu 18'imi bir doldurayım. Sonra kim tutar beni be?
Sanki şu an tutabiliyor adamcağız.
Şişt.
Kimse yok evde.
Ben Semra Çiçeğe bakmıştım da.
O ayrıldı buradan. Bir aydan fazla oldu.
Ha öyle mi? Ya nasıl olur? Ben okuldan, panodan aldım ev adresini. Ev arkadaşı arıyormuş.
Vallahi o kadarını bilemem. Ev arkadaşıyla anlaşamadı, ayrıldı. Bir tek onu biliyorum. İstersen sen Zeynep'le bir konuş. Onun da yeni ev arkadaşına ihtiyacı vardı.
Ha o nerede o? Ne zaman gelir?
O bir mağazada çalışıyor ama geliş gidiş saatleri hiç belli olmaz. Gel benle bekle diyeceğim ama benim de çıkmam lazım.
Ha. Oldu. Tamam sağ olun. Ben şey yapayım. Gelirim ben tekrar yine. Teşekkürler.
Rica ederim.
Cigaran var mı abla?
Yok kullanmıyorum.
1 milyon versene be abla.
Oğlum yürüyüp gitsene sen işine ya.
500 bin dolar abla. Hadi abla kırma beni.
Ne oluyor lan?
Ay.
Ben seni bir daha buralarda görmeyeceğim demedim mi? Ha?
Abi ablaları sor.
Dedim mi demedim mi lan? He? Yürü! Rıfat ben. Birini mi bekliyordunuz?
Yok.
Vakit biraz geç oldu da bizim bu mahalle pek tekin olmaz bu saatlerde.
Yok ben çok yoruldum da dinleneyim dedim. Ondan şey için geldim, şeye geldim de gidiyordum zaten.
İstiyorsanız gideceğiniz yere kadar bırakayım.
Yok sağ ol, sağ ol. İyi akşamlar. Odanız var mı acaba?
Var hanımefendi.
Ne kadar bir geceliği?
Hanımefendi en güzel odamızı verelim. Ücret mühim değil. Lafını bile etmeye değmez. Misafirimiz olun bu gece.
Ya. Şadiyem, ah benim sulu gözüm, ah ya. Tamam ağlama artık, tamam. Az kaldı kurtulacağız buradan. Bak şunun şurasında üniversiteye kazanmama ne kaldı? Atlayacağız gideceğiz İstanbul'a sonra seninle. İkimiz yeni bir hayata başlayacağız tamam mı? Bir göz oda ev tutarız. Ben hemen işe girer çalışırım. Hem okurum hem sana bakarım. Sana da bir iş buluruz.
Zafer ne olacak?
Aman tamam. Zafer de gelir. Hemen evlendirir veririm ben sizi. <laughs> Olmaz mı?
Ay Allah, daha birbirimizi tanıyacağız diyorum sana.
Ah Şadiye. Her sene yüz binlerce insan göç ediyor İstanbul'a. Bir biz fazla mı geleceğiz kız? Allah Allah. Çalışır kazanırız ekmeğimizi. Bize de bir dilim ekmek var elbet.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.